Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere saray sarması tarifi ile geldim. İlk önce muhallebisi ile başlayalım. Bunun için bir litre sütümüzü tencereye alıyoruz. Daha sonra bir su bardağı un, bir su bardağı şeker. Kaynayana kadar pürüzsüz bir kıvam elde etmek için karıştırarak devam ediyoruz. Muhallebimiz pişene kadar karıştırma işlemini bırakmayalım. Topak bir hal almasın. Evet, muhallebimizin kıvamı hazır. Şimdi altını kapatıp elli gram tereyağını ekliyoruz. Eriyene kadar çırpmaya devam ediyoruz. Evet, muhallebimiz hazır. Ben şöyle fırın tepsisinin içerisine döküyorum. Altına yapışmaması için biraz suyla tepsimizi ıslatıyoruz. Suyumuzu tekrardan ıslandıktan sonra geriye alalım. Bu kadarlık ıslanması bizim için yeterli olacaktır. Tepsimize güzelce yayalım. Her yerinin eşit olmasına dikkat edelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi muhallebimi her yerine eşit bir şekilde yaydım. Şimdi bunu bu şekilde iki saat boyunca buzdolabında soğumaya bırakalım. Evet, şimdi muhallebimiz iki saat buzdolabımıza dondu. Biz şimdi krem şantisini hazırlayalım. bir su bardağı süt, bir paket toz krem şanti. Bunları güzelce katı bir kıvam alana kadar çırpalım. Evet, krem şantimizi çırptık. Tepsimizi önümüze aldık. Şimdi bunu güzelce üzerine yayalım. İsterseniz meyveli krem şanti tercih edebilirsiniz. Ben sade tercih ettim.
Evet, krem şantimizi yaydık. Ben dışı için şöyle Hindistan cevizi ve arası için de muz kullanacağım. Bunu şöyle dört eşit parçaya bölelim. Buradan da muzumuzu koyarak başlayalım. Güzelce bu şekilde çıkmasını istiyorsak yeterince dondurmamız gerekiyor. Daha sonra Hindistan cevizi olan tabağımıza alıp kenarlarını Hindistan cevizi bulayalım. Görmüş olduğunuz gibi bir sıradan üç tane çıkacak. Evet, çok şık bir tatlımız oldu. Hem basit hem şık. Çok da hafif, lezzetli. Bir tane yiyenin ikincisini tekrar istediği bir tatlı. Afiyet olsun.